Herkese selam. Soru cevap videomuzun 5. bölümüyle karşınızdayız. Bugün Combatstar sorularınızı cevaplayacak. Combat, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Senin için böyle önümde çok güzel sorular var.
Evet.
Hemen hiç uzatmadan başlamak istiyorum ilk soruyla.
Hı hı.
Wolfteam'e nasıl başladın?
Ya bir gün yolda yürüyordum. Sonrasında bir arkadaşım yanıma geldi. Kendisi Wolfteam'e başlamış. Normal bir oyun muhabbetine girdik ve oyunu tavsiye etti. Sonrasında birlikte oyunu denedik. Ben de oyunu beğendim. O şekilde yaklaşık olarak bir 7-8 yıl oluyor sanırım. O şekilde bir Wolfteam serüveni benim için başladı diyebilirim.
Çok bir uzun dönem olmuş aslında. 8 senedir Wolfteam'e devam ediyorsun.
Evet. Bayağı uzun bir dönem oldu.
Hemen yani sorunun devamında bir soru daha soracağım şu an sana aslında.
Hı hı.
Hani önümdeki listede yok. Genel cevaba göre bir şekillendiriyorum şu anda. 7-8 sene önce başladığında oyuna, Wolf Team'de tanıştığında hani şu an resmi yayıncımızsın. Onun üzerine turnuvalarda büyük şampiyonluklar elde ettin.
Evet.
1907 Fenerbahçe gibi bir takımın kaptanlığını sürdürüyorsun. Geçen sezon sürdürdün. Bu tarz yerlere, hani bu tarz başarıları elde edeceğini tahmin edebiliyor muydun?
Açıkçası o zamanlar espor olsun, YouTube tarafı olsun hani hiçbir fikrim yoktu. Böyle şeylere girişeceğime dair hiç bilgim yoktu. Aramızdaki tek rekabet hangimizin daha iyi oynayacağıydı arkadaşlar arasında buydu yani. Ama sonradan bu gelişti. Ya dediğin gibi hiçbir fikrimiz yoktu.
Aslında adım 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 buralara kadar ilerleyebildin.
Evet. Aynen öyle. Ha, tamamen zevk için başlanmış bir şeydi. Sonrasında aslında birazcık böyle profesyonelliğe dönüştü diyebilirim.
Teşekkür ediyorum güzel cevabın için.
Rica ederim.
O zaman hemen önümdeki ikinci soruyu da devam etmek istiyorum.
Tabii.
Wolfteam Türkiye Kupası'nda son şampiyon takımın kaptanıydın.
Hı hı.
Bu sezon hazırlıkların ne aşamada? Gene bir şampiyonluk görecek miyiz? Senin olduğun, senin kaptanlığı yaptığın takımdan.
Hı. Ya şöyle söyleyeyim, ben kaptanlığını yaptığım her takımı şampiyonluk için hazırlayan bir insanım. Ya genellikle sorumluluk sahibi olduğum için kaptanlık görevini düzgün bir şekilde ilerlettiğimi düşünüyorum. Ve bu yüzden takım konusunda antrenmanlar, düzen yapmamız gerekenler, onun dışında mental açıdan da bir bazı düzenlemem gereken takım içerisinde arkadaşların psikolojileri olsun, rahatlamalar olsun. Bu tarz şeyleri elimden geldiğince düzenliyorum, yapıyorum. Takım olarak en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz 3 yılın şampiyonu olduk. Kupayı kaldırmayı başardık. Aynı şekilde önümüzdeki sezonlarda da yıllarda da yine büyük turnuvalarda şampiyon olup o kupayı elde etmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz tekrardan şampiyonluk olacak.
Evet, iddialı bir yanıt oldu ama geçmişteki başarıların olduğu için hani iddianın aslında altını doldurabiliyorsun diyebiliriz.
Evet,
Birader yaması geldi oyuna geçtiğimiz hafta.
evet,
Bu yamayla beraber iki tane de yeni silah oyuna eklendi aslında, Beryl ve QBZ.
evet.
Bunlar da büyük ihtimalle turnuva tarafında kullanılabilir olacak.
Hı hı.
Genel olarak yama hakkında neler düşünüyorsun? Ayrıca işte bu iki silah turnuva tarafına ekleneceği için ligde dengeleri değiştirir mi?
Hı.
Nasıl sonuçlanır?
Yeni yemeği beğendim.
Özellikle Ezel ve Azap karakterleri bir farklılık katmış. Onun dışında kurt versiyonlarını da gerçekten hani güzel buldum. Yani onlar da yine aslında kurtlar böyle yeni gelen birçok kurdun farklı özellikleri vesaire oluyor.
Hı hı.
O özellikler de aynı şekilde bir güzellik katmış diyebilirim. Denge kısmına gelecek olursak e-spora bu silahların girmesi, turnuvalara girmesi evet dengeyi değiştirir. Çünkü her takımın belli başlı şu anda mevcut silahlarda bir düzeni var, taktikleri var.
Hı hı.
Buna yeni silahların eklenmesi tabii ki de takım içindeki gerek oyuncuların rolleri olsun, gerek silahların kullanacağı yerler olsun, gerek silahların takımdaki silahları kullanan kişi sayısına göre harita seçimine kadar birçok şeyi bu durum etkileyecektir tabii ki de.
Abi, bir sürü denge değişikliği demek aslında iki tane silahın oyun kurallara eklenmesi.
Evet, evet. Aynen öyle. Kesinlikle QBZ ve Beryl silahları takım içerisindeki dengeleri değiştirecektir.
Belki de daha çok daha fazla rekabet ortamı oluşturacak önümüzdeki dönemlerde.
Belki de. Evet.
Önümdeki yeni bir soruyla devam ediyorum. Bunu bir izleyicimiz sormuş sana. Yüzündeki sivilcelerin ne zaman geçeceğini sormuş Cenk.
Ben de bu soruyu yıllardır kendime soruyordum açıkçası. Hani artık ya ilk başlarda yüzümdeki sivilcelerden rahatsız oluyordum. Gerçi hala rahatsız oluyorum ama dile getirildiği zaman artık olmuyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü benimsedim. Hani bunlar benim için bir...
<laughs> Bunlarla yaşamak benim için
Evet, bunlarla yaşamak benim için hepsinin bir ismi falan var yani neredeyse.
<laughs>
Ya bu benim elimde olan bir durum değil ama yaklaşık olarak bir 2 ay önce tedaviye başladım. Ve tedavi süresi 4 ile 6 ay arasında oluyor. Yaklaşık olarak 4-6 ay içerisinde komple geçeceğini düşünüyorum.
çok ciddi bir cevap olmadı mı? <laughs> Umarım sen de istediğin cilde kavuşursun.
Umarım.
Şöyle bir soru yönelteceğim sana.
Hı hı.
Şu ana kadar hani 8 senedir Wolfteam içindeyim dedin. Wolf Team'de yaşadığın bugüne kadarki en garip hikayeyi bize anlatabilir misin?
Ben bu hikaye içerisinde en güncel olanını anlatmak istiyorum. Benim bir takım arkadaşım var. Hatta kendisi son turnuvada MVP oldu. Jesli. Evet, hepimiz biliyoruz.
Jesli, evet.
Oyunun en iyisi olarak da adlandırabileceğimiz bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu. Evet, evet.
Kendisi burun ameliyatı olmuştu. Burun ameliyatı olmadan önce bir tarih vardı. Ameliyat olacağı tarih vardı. Saatine kadar belliydi.
Evet.
Ve biz bunu takım arkadaşım Hibrit'le birlikte öğrendik.
Hı hı.
Bir şekilde kendisine belli etmeden bir arkadaşını hatta Instagram'dan takip edip bir arkadaşının üzerine irtibata geçerek hastanenin nerede olduğuna kadar öğrendik. Çünkü kendisine söylememiz durumunda düşünebilirdi acaba bir sürpriz mi yapacaklar gibisinden.
Evet, doğru.
Ve biz de kendisi Bursa'da oturuyor. Bursa'ya gittik.
Destek olmak amaçlı aslında Bursa'ya gittiniz.
Aynen destek olmak. Evet çünkü ameliyata girecek ya illaki herkese bir ameliyat öncesi bir tedirginlik oluyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Bir sürpriz olsun.
Aslında güzel bir daha yaklaşım yani var burada.
Evet, evet. Gittik. Sonrasında kendisinin burnunda bir yara çıkmış. Ve doktoru bu yaradan ötürü ameliyatı bir hafta sonra ertelenmesinin daha sağlıklı olacağı kararına vardı.
Hani kendisine sürpriz yaptık ama asıl sürprizi aslında o bize yaptı.
Aslında size oldu.
Evet.
Boşu boşuna bir Bursa yolculuğu yapmış oldunuz aslında.
Evet. Ya aslında boşu boşuna demeyelim. Yine bir vakit geçirdik. Güzel bir şey oldu ama amacımız doğrultusunda olmadı.
Evet, evet. Amacına ulaşmadı. Sonra gittiniz mi bir daha tekrardan?
En aslında yok, sonrasında bir daha gidemedik.
<laughs> Evet, gel garipmiş gerçekten bu aradaki.
Evet. Ama onun için de bir moral oldu yani. Gerçekten hani gözlerinden o sevinci anlayabiliyorduk. Bu en garip bir olaydı aslında benim için.
Evet. Evet, ilginçmiş bu arada. <laughs> Ben de daha yeni öğreniyorum. İlginç geldi. Yeni bir soruyla hemen devam edelim.
Hı hı.
Wolfteam'de kendini geliştirmek isteyen oyuncularımıza ne tarz tavsiyelerde bulunursun?
Hı. Öncelikle kendilerinden daha tecrübeli oyuncularla veya tecrübeli oyuncuların bulunduğu odalara girip kendilerini geliştirmeye yönelik oynamaları gerekiyor. Ve sürekli stabil bir şekilde aynı taktikler üzerine değil de kendilerine yeni taktikler deneyebilirler, edinebilirler, ekleyebilirler stratejilerine. Bunun dışında da düzenli olarak oyuna girip aim training adı altında adlandırdığımız antrenmanlar yapabilirler. Ek olarak da zaten YouTube üzerinden de kendim kanalıma da ben yüklüyorum. Öğretici taktiksel videolar da bulunmakta. Bunları da inceleyebilirler.
Evet, duyduğunuz gibi Combatstar'ın YouTube kanalına girip öğretici videoları da izleyebilirsiniz. Uzun zamandır Wolfteam içeriği üretiyordun kanalında.
Hı hı.
Ama artık farklı içerikler de görebiliyoruz.
Evet.
Bunun sebebini izleyicilerimizle paylaşabilir misin?
Uzun zamandır aslında izleyicilerden gelen talepler doğrultusunda da farklı oyun içeriği üretme fikrim vardı.
Hı hı.
Sonrasında ben bu durumu Wolfteam şirketiyle görüştüm, dile getirdim. Onlar da bana tam destek oldular. Şu an için Wolf Team'in yanında aynı şekilde farklı içerikler de üretiyor diyebilirim. Bundan sonra hep birlikte tekrardan büyümeye devam ederek yine bir oyun ailesi olacağız. Desteklerinizi sizin de bekliyorum tabii ki de.
Cevapların için teşekkür ediyorum Cenk. Son olarak eklemek istediğin bir, söylemek istediğin izleyicilerimize bir şey var mı?
Wolf Team'i ve tabii ki de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederiz.
Abone olun, abone. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan sana teşekkür ediyorum Cenk.
Ben teşekkür
Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Wolf Team'le kalın.